Türkiye'nin yeşil dönüşümünü nasıl gerçekleştireceği konusu önemli bir konu olarak karşımızda durmakta. Türkiye'de yeşil dönüşümün bir yandan yeni istihdam olanakları yaratması muhtemel olmakla birlikte bir yandan da sürdürülebilirlik açısından seçeneklerin daha kısıtlı olduğu sektörlerdeki işleri riske atması da yüksek bir olasılık. Zira Türkiye'nin mevcut ekonomik yapısı içerisindeki rekabetçi yeşil ürün sayısı oldukça düşük. Dünya Bankası'nın analizlerine göre en fazla iş gücü kaybı metal, kömür ve kimyevi malzemeler sektörlerinde olacak. Dünya Bankası'nın sunduğu bu yol haritasının uygulanması halinde Türkiye'de kömürün elektrik üretiminde %32 olan payının 2030 yılında %9'a inmesi hedeflenmekte. Bu durumda Zonguldak, Manisa, Kütahya, Bartın ve Afşin ve Elbistan bu durumdan en çok etkilenecek bölgeler arasında. Bu noktada Millet İttifakı'nın ortak politikalar mutabakat metninde de yer aldığı üzere yeni termik santral yapılmayacağını ve mevcut santraller içinde uygulanacak kapatma planlarının sosyal ve ekonomik analizler çerçevesinde mağduriyetlere sebebiyet vermeden gerçekleşeceğinin altını çizmek isterim. Değerli misafirler, konuşmamın başında bahsettiğim üzere vicdana davet dediğimizden dolayı ben konuşmamın son bölümünde deprem bölgesinde neler yapılabileceği ile alakalı birkaç hususa değinmek istiyorum. Kahramanmaraş merkezli iki depremin bölge kentlerimiz üzerindeki ekonomik etkilerinden bahsedeceğim. Şüphesiz depremin yaşatmış olduğu acı tarifsiz. İnsanların yaşadıkları acılar hepimizi derinden etkiledi ve etkilemeye de devam ediyor. Acılarımız taptaze devam ederken bölgedeki vatandaşlarımız için ekonomik hayatı nasıl işler hale getirebiliriz? Bir yandan da bunun düşüncesinin içerisindeyiz. Üretimin durma noktasına geldiği şehirlerimiz için kısa vadede sonuç getirecek adımları hayata geçirmek, gelir kaynağını kaybeden vatandaşlarımız için alternatifler yaratmamız şart. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılasının %10'undan pay alan, ihracatının %10'a yakınını sağlayan, yıllık büyümeye bir puandan fazla katkı sağlayan bu illerimizi iktisadi hayata geri kazandırmama gibi bir lüksümüz bulunamaz. Değerli konuklar, hepimizin bildiği gibi üretim emekçiyle, çalışan ile, iş gücüyle mümkün durumda. İş gücünün olmadığı yerde üretimden söz etmek mümkün değil. Dolayısıyla ekonomik hayatı harekete geçirebilmek hem geçici olarak bölgeden ayrılmış hem de bölgedeki vatandaşlarımız için gerekli asgari insani şartları oluşturabilmemize bağlı. Bu şartların oluşması için başta İstanbul, Ankara ve İzmir Büyükşehir Belediyeleri olarak tüm belediyelerimizle seferberlik içerisinde olduk. Deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın tedricen iş gücüne katılabilmeleri için ilk etapta barınma sorunlarının giderilmesi gerekmekte. Bu sorunu çözmenin en makul yolu şu an için ev tipi konteynerların bölgeye hızlı intikali ve kurulumunu sağlamak.
Belirli bir ölçüde yerleşik hayata dönüş hissiyatı verecek bu yapılar bir taraftan bölgedeki vatandaşlarımıza asgari standartlarda da olsa barınabilecekleri bir yerin olduğu psikolojisini sağlayarak diğer taraftan bölge dışındaki vatandaşlarımızın şehirlerine dönme motivasyonunu arttıracaktır. Böylece 120 bin kişinin geçici olarak başka illere gittiği Adıyaman'da, üretimin %100 durma noktasına geldiği Hatay'da ve kısmen de olsa Malatya'da ekonomik hayata dönüşün adımları yavaş yavaş atılabilecektir. Deprem bölgesinde iş gücüyle birlikte ilk etapta önem arz eden bir diğer konu sanayi tesislerinin üretim kabiliyetleridir. Sanayi üretiminin bel kemiği olan fabrikalar ile organize sanayi bölgelerine dair durum tespit çalışmaları sonucu görünüm kimi şehirlerde umutlu olmamız için elverişliyken kimi şehirlerde ise maalesef olumsuz görünmekte. Özellikle ifade etmeliyim ki gerek organize sanayi bölgelerindeki gerek OSB dışı arazilerdeki fabrikaların Adana, Adıyaman, Gaziantep, Kilis ve Diyarbakır'da ekonomik hayatı uzun süre sekteye uğratacak şekilde hasar görmemesi sevindirici. Bu kentlerimizin Nisan ayı itibariyle yüksek kapasite üretime geri dönmelerini umuyoruz. Fabrikaların Kahramanmaraş'ta olduğu gibi büyük ölçüde zarar gördüğü durumlarda ise bizi bu noktadaki beklentilerimizin ertelemek mecburiyetinde bırakıyor. Bu nedenle aynı zamanda teşvik ve desteklerin niteliğine dair beklentilerimizi arttırmakta. Tabii üretimin tek bileşeni fabrikalar değil. Büyük sanayinin ihtiyaçlarına yönelik üretim yapan küçük ölçekli işletmeler, yan sanayi tesisleri şehirlerimizdeki ekonomik sistemin kılcal damarları. Bu işletmeler ve atölyeler olmadan büyük sanayi ihtiyaçlarını karşılayamamakta. Büyük sanayinin ihtiyaçlarına yönelik üretim yapan küçük işletmelerin de zarar görmesi kentlerin ekonomileri için yıkıcı olabilmekte. Örneğin Hatay'da karşı karşıya kaldığımız durumlardan birisi maalesef bu. Bu noktada kritik bir çağrı ile karşı karşıyayız. Sesine kulak verdiğimiz tüm üretici ve sanayi odası yetkilileri ülkemizdeki mevcut ekonomik koşullarda küçük hatta orta ölçekli işletmelerin, küçük üreticilerin bu maliyetleri karşılayamayacaklarının ısrarla altını çizmekteler. Bu hayati uyarının ciddiyetle takip edilmesi, yakın geleceğin ekonomik hayatını yeniden kurgulama iddiasında olan herkes için öncelik arz etmekte. Hibe ve uzun vadeli düşük faizli kredi desteği gibi araçlar gerekirse bir yıldan 2 yıla çıkartılmalı. Deprem bölgesindeki bir hususta yine buradaki kırsal nüfus. Deprem bölgesinde yaşayan kırsal nüfus 2,5 milyondan fazla iken gündeme henüz yeteri kadar gelmeyen bir mesele ise bölgedeki çiftçilerin durumu. Cumhuriyet tarihinde çiftçinin devlete belki de en acil ihtiyaç duyduğu dönemdeyiz.
3,5 milyon hektarlık verimli tarım arazisi, 5 bin köy depremin dolaylı veya doğrudan etkilerine maruz kalmışken yeniden tarlaya üretim yapmaya gitmek isteyen üreticilerimiz ahırının, kümesinin, traktörünün, makinasının, teçhizatının enkaz altında kaldığı veya kullanılamaz hale geldiği gerçeğiyle baş başa. Belirtmeliyim ki makine ve teçhizat noktasında yapılacak destek hayatidir. Zira birçok üretici depreme hem eski hem sigortasız teçhizatlarıyla yakalandı. Örneğin yeni traktörlerin birçoğu kaskolu iken eski model birçok traktör için bu durum söz konusu değil. Bu tür traktöre sahip birçok çiftçimizin bu ve benzeri tarım makineleri alacak gücü bulunmamakta. O yüzden bu aşamada köylerde hibe ile makine parkı kurulması gibi önerilerin ciddiye alınması gerekiyor. Mazot ve gübre desteği bu hayati desteği takip edince asıl katkısını hissettirecektir. Bu sürecin hızlı, kararlı ve bilinçli bir şekilde yönetilmesi, yılın geri kalan döneminde olası bir gıda arzı ve daha da yüksek enflasyon sıkıntısı yaşamamak açısından da önem arz etmekte. Bölge illerinin tarım potansiyeli sayılarla ifade edecek olursak, ülke genelinde tarımsal üretim gücünün yaklaşık %15'ine tekabül ediyor. 2021 verilerine göre baktığımızda bu 10 ilimizin ülkemizdeki toplam bitkisel üretim değerindeki payı da yaklaşık %20 oranında. Öte yandan ülkemizin küçükbaş ve büyükbaş hayvan varlığının sırasıyla %12 ve %15'i bu bölgelerimizde bulunmakta. Diğer bir deyişle eğer bölge tarımı ve hayvancılığı kısa ve orta vadede etkili, güçlü bir destek programından faydalanamazsa önümüzdeki dönemde ülkemizin hem gıda güvenliği tehlikeye girebilir hem de Türkiye'de yeni bir kırsaldan kente göç olgusu ile karşı karşıya kalabiliriz. Konuşmamın son bölümünde bilinçli arazi kullanımıyla ilgili Yıldıray Oğur'un 11 Mart tarihli Karar Gazetesi'nde çıkan Kayısı Bahçeleri Nasıl Mezarlığa Döndü isimli yazısını okumanızı dilerim, öneririm. O yazıda aslında biraz sonra söyleyeceklerimi çok basit bir şekilde anlatmıştı Sayın Oğur. Hepimizin bildiği gibi Anadolu demek Türkiye demek, toprak demek. Üzerinde yaşadığımız topraklar ev sahipliği yaptığı tüm medeniyetlere etini vermiş, sütünü vermiş, meyvesini, sebzesini, buğdayını, arpasını vermiş. Toprak ana neredeyse her bir şehrimize farklı bir nimet bahşetmiş. Ve bu şehirlere adeta demiş ki, beni akıllı kullan, hem şehri hem ülkeyi besle, fazlasını da dünyaya ihraç et. Çok uzun yıllar, asırlarca bu durum Toprak Ana'nın dediği şekilde devam etmiş. Ama biz Türkiye olarak bunu bu şekilde istediğimiz gibi devam ettirememişiz. Arazilerimizi gerek tarım, gerek sanayi, gerek inşaat, gerek spor alanı gibi birçok alanda şehirlerimizin kendine has, görece avantajlı oldukları özelliklerini maksimize edecek şekilde kullanmamışız.
Zeytin ekilecek yere konut, hayvan besleyeceğimiz yere stadyum yapmışız. Köy olacak yere kasaba, kasaba olacak yere şehir yapmışız. Sonuçta ortaya çıkan tablo bir yanda ekonomik pastadan devasa pay alan İstanbul, Ankara, İzmir gibi şehirler, diğer yandan potansiyelinin küçük bir kısmını gerçekleştirebilmiş 78 şehir. Şehirlerimizdeki arazileri bilinçli kullanarak bu tabloyu değiştirmek hepimizin elinde. Amacına uygun arazi kullanımı her kentin gerçek iktisadi potansiyelinin yansımasını sağlar. Bu acı tecrübe bize gösterdi ki tarım alanlarında yapılaşma hem kendi canımız hem ulusal çıkarlarımız için adeta bir ihanettir. Siz tarım arazisini imara açtığınızda aslında hem binlerce canı hem de milyarca liralık üretimi gözden çıkarıyorsunuz demek. Ayrıca yapılan bilimsel çalışmalar gösteriyor ki bilinçsiz, çarpık arazi kullanımına bağlı olarak gelişen işe, eğitime, ulaşıma erişim problemleri neticesinde en alt gelir grubuna doğmuş bir bireyin önündeki 30 yıl içerisinde orta üst veya orta gelir grubuna yükselme ihtimali belirgin bir şekilde azalmakta. Bilinçli arazi kullanımının kalitesini ciddi şekilde arttırmış ülkelerde ise bu ihtimalin %50'lere varan oranlarda arttığını görüyoruz. Gerek Ukrayna-Rusya savaşı gibi politik gelişmelerin, gerek iklim krizinin önümüzdeki dönemde bizlere dikte edeceği muhtemel gıda arzı sorunları, gerekse diğer illerimiz için yaklaşmakta olan deprem gerçeği karşısında tarım arazilerimizi akıllıca, akıllıca kullanmamayı ülkemize yapacağımız bir ihanet olarak görmekteyim. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına kendimize ihanet ederek giremeyiz. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.